Varsa satacak.
Hızlı. Kaç çıkarsa?
İlk açış.
Hepsini sat direkt, upgrade'e girmeyeceğiz ya.
Kasanın... Oha! Lan. Şuraya gördün mü? Bunları geçti ya.
İnanma Rauf, yalan onlar. <laughs>
Kaybedersem üzülürüm biliyor musun? Git, git.
Baretta gelecek. Baretta da gelmedi. Öyle bir açıda durdu ki Aug'la <laughs> Baretta'yı almamak için her şeyi yap.
Atacak mecbur.
Yok. Aug geldi.
Atacak mecbur.
Mecbur yani. <laughs>
Aha!
Oğlum kârdaydık.
İlerle ilerle.
Aynen.
Gene çöp.
<laughs>
Hadi at artık bir şey. Öyle bir açıda duruyor ki.
P250'yi de vermedi. <laughs>
%95'miş bunun olasılığı. Şimdi
Kasa leş gibiymiş lan.
neyse bir 5 dolarlık çıktı bari. Son kez açıyorum, sonra başka bir kasaya geçelim.
Aa geldi.
Aha, ajan attı.
Her türlü geldi.
Tam kardayız şu anda. Evet, kardayız.
Sat ikisini. Satmayacağım.
Upgrade yapacağım sonra.
Yok,
Düşünürüm.
gelmedi bir şey.
Bak burada durmaz ya. Burada <laughs> durmaz.
P2000'i verdiler.
Tamam, onu verdi. Pıt. Gene flash var. Son açış. Ya şaka yapıyorsun ya.
<laughs> 2 3.
<laughs> İki tane açam. İki tane daha ok gelmesi yok mu? Yokmuş.
Kârdayız.
Bir tane.
Bir tane daha. P2000'i
Ay 5-7'ını sikeceğim şey.
sikeyim. Ananı sikeyim.
Dur. Ama bak kardeş, 8'de başladık, 10.
Karını sikeyim.
92 oldu. Şimdi.
Aferin. P3'ünü seç, üçünü.
Hayır.
Niye adam öyle yapıyordu?
Tamam.
Tamam.
Tamam. 1 dolarlık bir şey alayım şimdi. Bu da geldi.
Tabii ki.
Son bir kez daha yapacağım, sonra geri kasa atacağım.
Buna 1 dolar veren anasını sikeyim. Sat yani.
Tamam. Sat. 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 11 dolarımız var.
Quick vardı.
Geri dön.
Bak gene başladı.
Ucuzladı mı kasa?
Quick'le ya, quick'le.
Hayır. Kısalacak video.
Ya quick'le oğlum ya. Bir saat bunu mu açacaksın?
Evet. Derdim varsa.
Aa, kas space'e bak.
Tamam, quickledim. Tamam.
Zaten çıkacak şey belli ha.
Tamam, atmak zorunda.
30 sent.
Ama atmasaymışsa daha iyi.
P250 daha fazla.
Dur.
Oh. Oha.
Oha. <laughs>
<laughs> İşte öyle de bir çıkar yani.
Tamam, gene geldi, geç. Ajan at. Tamam. Bu ajan bu kadar pahalı mıydı? 2 dolar diye hatırlıyorum ajanı.
Leş gibi ama T'nin renkli var.
Kaymayı görüyor musun? Kaymak.
Arrak. <laughs> Hızlı aç ya.
Pıt.
Hadi. Geldi.
Gene çöp. Pıt.
Geldi.
Aha. Avuk attı.
Geldi.
Tamam.
İşte 15 dolar oldu şu an.
74 bir tane daha attı.
Bence bıraksan 15 dolar olacak.
Bir tane daha attı.
İşte bırakacaksın.
Bir tane daha attı. Quick open'lar şansı mı oluyor lan? Bir tane daha mı attı? Yok, atmadı.
Aa, aynen aynen aynen. Lan başa geri döndün amına koyayım. Allah. Piçik. Başa geri dönen diyor.
Tamam.
Oha! Bu sefer kaç dolar oldu? 15.
Oğlum, ben dedim 15. Bıraksan 20 idi ama.
Neyi bıraksam yine?
Orada 5 Euro'da bırak. 5 Euro'dan sonra bir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Bu bana aldırdığın şey değil mi? Nasıl 2 euro bu?
Çünkü bu Star Trek Minimal Wear.
60 sente aldım amına. Sanki çok iyi skin. Bok gibi. UMP'yi aldık çıktık. Bas. UMP'ye bas işte. De.
Anne.
Lan 20. sayfada.
Tamam. O!
Abo.
<laughs> Attı lan. Şu anda kaç var? 16. 1 dolar yap.
Kokmuş. <laughs> 3 algıda bassana ya.
Oynamak istemem, hissettim. Hissettim gelmeyecek.
Satıp kasa mı açacaksın?
Evet. Çünkü hissettim az önce.
Upgrader görevlerini yaptın, git al şeyi. Ne yaptık amına koyayım? Bu niye ötüyor? İşte öyle de bir adam. Hala bir şey var diyor.
6 5 4 6 5 4. Quick open. Boş. Quick open. Boş 2. Boş 3. Boş 4. Boş 5. Deneme fake atıyoruz. Tık.
Gene boş.
Gene boş. Slow atıyoruz bunu da. Atacak o Dual Berta'yı değil mi? Tamam, bunu atmak zorunda. Tamam. Sese ne oldu lan? Dur.
Porno. Bla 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 bla.
Bla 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 bla.
Space.
Aha!
Yalnız basalım.
Attı bir tane daha avuk.
Space.
Bir tane daha mı attı? Atmaz. Görüyor musun kaymayı?
Öyle bir duracak. <laughs>
Başı duruyor. 5-7 geldi, anladık kardeş. Tüm sıraları dolduruyor.
Boş heyecanlandırma.
Ortaya bir tane, 5 tane aynı şey koy.
<laughs>
Bak gene 5-7. Anlayabiliyorum pattern'ı bak. Gene 5-7.
Gene 5-7.
Beşli 5-7 varsa çıkıyor.
Gene 5.
<laughs>
Aha ajan geldi gene. Hadi bir tane daha ajan falan at. Aha bir tane daha attı lan.
Bir tane daha atması lazım yoksa olmaz.
Aha bir tane daha avuk attı.
Ebenin amı. Hı. Oo, P250 attı.
Fast spin yeni meta mı? Kendimi slot makinesindeki dayı gibi hissettim.
<laughs> Bak işte.
Jackpot var ya. Spamlıyor tüm gücüyle. Adam oynuyor. Yanında bir tane Çinli obez var. Şey yapıyor. Gitmiş şu masaj aletini koymuş butona. Spam atıyor butonla.
AWP'yi aldık ha. P200'ü.
Ah be, ajan çok yakın. Gene yakın. Tamam, bu sefer kaç var?
Oğlum <laughs> oraya tıkla.
23.
Sentlikleri dolara çevir.
Bekle ilk bir şunu 2x yapıp yakacağım. Yanmadı lan.
Adam 25'lik oynuyor. %25 şansa bıçak oynuyor, alıyor ama.
Şunları da yakayım.
Türk.
Yandı bu. Tamam. Şimdi şu ikisini. Şimdi şu ile şunu. Şunu.
Bundan yüksek bir şey alman lazım ama.
Gelmedi değil mi? Gelmedi. Kaç? 15 dolara düştük. Şunu 1 dolar yapayım. Tam 1 dolar istiyorum. Tam 1 dolar yapmak istiyorum bunu. Hızlı döndü bu, gelmedi. Cunda 15 dolar.